Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda var için yepyeni bir manyak Cycle kutu açılım videosuyla sizlerin karşısındayım abi. Beklediğimiz premium kutucuğu sonunda abi oyunumuza gelmiş bulunmakta. Böyle tatlı bir kıyafetçiği var. Hatta ben böyle size kıyafetin emojisini de göstereyim. Kartı elinde çeker. Kartçık çıkar eline, çevirir böyle parmacığın üstünde. Gene tabii ki kızcıklara çok güzel bir kostüm geldi. Gerçekten erkeklerin kostümü leş yani, çok kötü. Ama bak abi hop kartlar üzerinden yağıyor falan, böyle değişik komiklik şakalıklar. Burada da bir animasyon gösterim var, gerçekten bok gibi. Onun yanı sırasında böyle bir kıyafetçik var, böyle bir akicik var, böyle bir çantacık, böyle bir kask. Kask çok güzel bu arada. Bu da böyle ufak tefek onun altında süslenme. Bombacık da gayet güzel. Bombayı da beğendim gerçekten. Özellikle de şu üzerindeki o işaret. Ne lan bunun adı? Bunun adı ne oluyor? Ruby Kristal.
Boncuk.
Boncuk mu?
<laughs> Evet abi.
Neyse arkadaşlar, Sasuke de vardı burada. Sasuke'yi atabiliriz şu an. Dediğim gibi bunlar var abi. 25.000'de UC'cimiz var. IMC'cimiz gene tabii ki burada. Bir selam vereyim size.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Her neyse abi, canlı yayındayız gene bizimkilerle, onlar ise bizim ekiple beraberiz. Bir de benim normalde her sezon boyunca abi biriktirdiğim olaycıklar vardı. Onları da bu videoya özel sizlere açacağım abi. Hepsini bir videoda kutu açılımı yapayım. Yani toplamda 700-800 tane kutu açılımı olabilir. O yüzden bu videoya böyle o videoya da attığınız beğenicik var ya, ona benzer bir beğeni atarsanız gerçekten çok sevinirim. Dünkü video 100.000 beğeni gelmiş ve şu an trend 1 yolunda ilerliyor ikinci sırada. Büyük ihtimalle sabah uyandığımızda trend 1 olmuş olacak abi. O yüzden beğenecekleriniz, yorumlarınız ve abone olmanız çok önemli. Dünkü videoda rekor olarak 12.000 abone geldi ama bana bir günde 30.000 abone geldiği günleri hatırlıyorum. O yüzden rekor değil aslında o. Ama gerçekten de çok güzel bir abone olma sayısı oldu. 2 milyona son 85 binimiz kaldı. 37 burada bir kutu var. 4, 1, 9 şunları geç abi. Burada bir tane tavuk var. 78 tane burada işte bu Royal Pass'taki aldığım kutu var. 179 tane klasik sandığı var. Belki buradan bir tane buz diyar çıkartırız. 29 tane premium var. Ve bu şekilde böyle gidiyor. Bunlara da hepsini bu videoda all in one paket, bir pakette açacak abi. 700-800 tane başlıkta görürseniz doğrudur yani. Biz yok işte fullledik de yok aman fullleyemedim canım çekmedi o gün işte dedem hamile kaldı ondan fullleyemedim falan ama başlığa da öyle koydum gittim diye bir olay yapmıyorum biliyorsunuz. Seviyorum sizi. Her neyse ilk onluyu İmsi için açıyoruz. 150.000 beğeni mi? Bizimkiler var ya, yaparsa yapar ha. İmsi açıyorsun ilk onluyu. Baş çıkarsa bir daha videolarda yoksun ve sokaktasın. Bakıyoruz. Çok merakla bekliyorum. Kendine kendine bırakacağım İmsi. Beraber izleyecek şu an. Mor değil. O da değil. Şimdi garanti ödül de bu geldi. Tamam mı? Bu garanti ödüldü diye bunu saymıyoruz. Bir daha onunla açıyorum. İmsi bundan kurtulamazsın. Öyle bir şey yok abicim. Gel abi. Hop bir onlu daha. Gel abicim. İmsi gene garanti. Bu da kurtarmıyor seni biliyorsun. Şuradan bir tane daha onlu açabilir miyim? Bir saniye arkadaşlar. 10 defa daha açalım. Bum. Ver abi. İmsi'nin canı çok sıkkın arkadaşlar şu an. Gerçekten İmsi'nin canı çok sıkkın. Bak bakalım bir.
Gene. Gene garanti ödül. İmsi bu son. Bu son. Artık bu seni mor falan kurtar. Bir şey çıkması lazım. Çıkmadan bu evden gittiğin andır. Bakalım İmsi bizim eve veda edecek mi derken Kuzey Muhafızı kar motosikletini çıkartarak gayet üstüne hakim oluyor. Bir de yanında pala çıkartıyor. İmsiciğim artık bu evde git hadi mamanı ye. Hadi bakayım. Tamam abi, İmsi ile işimiz bitti. Bize en azından jet ski'sini çıkarttı. Bu jet ski değil, jet ski yoksa
Jet ski yoksa at ski var diyen.
kar motosikleti arkadaş. Jet ski'yi kim çıkardı? Kim jet ski dedi? Biri jet ski dedi.
Sen dedin abi.
Sen mi dedin? Sasuke niye jet ski diyorsun oğlum?
Yo ben demedim.
Kar motosikleti bu. Mal mısın sen?
Abi sen dedin.
Naruto Sasuke demedi mi?
Evet abi.
Ben de öyle duydum abi ama.
Yesu Sasuke demedi mi? Chat Sasuke demedi mi ya?
Aynen.
Sesim kapalıydı zaten benim abi.
Hayır abicim, chat de öyle diyor. Chat'i yalancı mı anasını satayım?
Ben değilim, sen dedin abi.
Sabahın saat, bir dakika abicim, sabah saat 4'teyiz. Şu an yayındayız. 9000 kişi izliyor burada. Bu videoyu da izleyen milyonlar var anasını satayım. Yani oradaki çocuklara yalancı konumuna mı düşmek istiyorsun sen?
Vallahi ben değilim abi.
Nasıl vallahi ben değilim ya? Bir de yemin ediyorsun utanmadan.
Motosiklet bu abi.
Hayır, jet dedin. Bu arada bu kar motosikleti. Onu bile yanlış söylüyorsun.
<laughs> Abi ben değildim. Vallahi ben değildim.
Naruto demedi mi Sasuke?
Evet abi.
Naruto Sasuke'yi dövebilir misin lütfen?
<laughs> Eyvah abi dur.
Gelme gelme. Gelme lan. Nasıl geliyor ya? Bir git.
Vurayım mı abi?
Bir tane kafasına tokat vursana.
Dur.
Yok vurma, git git buradan ya. <laughs> Vallahi ben de vururum. <laughs> Çekil.
O eli indir lan. <laughs> Gayet güzel. Neyse, güldük eğlendik. Umarım yüzünüzde bir tebessüm yaşatmışızdır. Ama Sasuke'de de öyle bir şey. Her neyse bir tane daha açıyor. Oy.
Oy.
Adaletin elçisi. Şimdi adaletin elçisi ne demek? Adaleti sağlayacak şeyin elçisi, yani silah. Bir elçi silah olabilir mi ya? Ben ne diyorum bilmiyorum arkadaşlar şu an. Ben saçmalamış da olabilirim. Abicim şu denizci eteği sırf kız karakteri açtım diye artık bunlar gelir bana. Tehlike benim göbek adım mı yazıyor etekte? Aha, asil maskeli. Bunlar var ya, Spartaküs'ü izleyen arkadaşlar çok iyi bilir. Bunlar normalde şey, Romalılarda kullanılan bir maske, yüzleri tanınmasın diye, yani böyle birbirlerini vururken nasıl vurduklarını sormayın. Abi tehlike benim göbek adım niye yazıyor ki? Gülüşüme aldanma diyor. Savaş alanındaki çevik hareketler için ideal. Niye böyle şeyler yazıyor lan bunda? Tropik iklimlere uygun bir gömlek. Rahat ve su geçirmez. Soğuk havalarda sıcak tutan gri şişme mont. Bir daha yalan söylerse sana bu eteği giydiririm ha Sasuke. Aferin.
<laughs> İsa abi yakışır ya.
<laughs> O Kuzey'in
<laughs>
Oo.
Efendisi seti de geldi. Ama bu çok oy değilecek bir şey değil. Ben asıl o kıyafeti istiyorum. Bu ne ya? Bu ne oğlum, üzerine Çince bir şeyler yazıyor.
Şey abi.
Sprey.
Neydi o?
Barış abi sen okumayı bilmiyor musun Korece?
Sprey mi bu? Korece biliyorum ya. Mataramosuko, Oramokoma, Buramako.
Okusana abi.
Bir on daha açıyoruz. Bana o kıyafeti çıkartabilir misin? Çıkarttığın an buradan çekip gideceğim ve diğer kutularımı açmaya geçeceğim. Gayet güzel, mükemmel. Hadi iyisin, çorba parası çıktı. Anan çıktı. Bütün hepsine bakasım geldi lan şu an. Bir onlu daha verdik abi. Geldi bak burada. Şurada duruyor bak. Tam şurada duruyor abi bak. Geliyor. Paraşüt de geldi.
Ben oradakiyim.
Tamam bir sağa.
Geldi.
Ananı avradını. Bu bende yok muydu? İki tane.
Bir tane şansımı aç abi, şansıma bir tane.
Tamam, Sasuke'nin şansını açıyoruz abi.
Bak nasıl çıkacak.
Yalancı Sasuke'nin şansını açıyoruz. Gayet güzel. Dövüşçü palto. Ferhat Torba yüksek kavar. Neyse.
Uy çok iyi. Oha. Lan. İnanılmaz. Bak bu güzel. Uy. Oha. Çok iyi abi.
Naruto.
Efendim abi.
Sasuke'ye bir tane daha tokat vursana. İçimden geldi.
Abi boş ver ya. Ya gelmesene. Bir git ya, beni bıraksın abi ya.
Ya, Naruto dünden meraklı yalnız ha.
Ya bir git lan. Bırak beni. Bak nasıl vuruyor. <laughs> Git git. Bir tane de.
<laughs> Her neyse abi, bunu da Azar'ın büyük hastası Yeisu için açıyorum.
Aga be.
Açtık abi.
Aha.
<laughs>
Aha. Al. Al yani.
Demeyecek ağlıyordun. Onu ben size anlamadım ki.
Bak ya abi. Hayır hayır.
Onun arvadını.
İsmimin geçtiği yerde bir olay bitiyor ya.
Vallahi sana bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Çıkarttık lan.
Evet <laughs> bu kadar basit.
Vallahi çıkarttık billahi, bu kadar basit miydi ya bu?
Abi, o <laughs> oğlum bu nasıl oldu lan abi?
Oy, kıyafet bayağı iyi.
<laughs> Barış abi.
Abdest şart. Demek ki bugün Yeisu abdesti arkadaşlar. Yani şurada çıkartmadığımız bu arada bu çanta kaldı. Bu çantada bunun seti, o yüzden bu çantayı da çıkarmak istiyorum. Açıkça söylemek gerekirse. Bunu da o zaman şimdi bu videoyu beğenenlere ve beğenmiş olanlara hepinize gelsin.
Pardon.
Aa, bu levye de güzel bu arada. Levye olarak bunu kullanırım artık. Yeter artık buz kılıcı palasını bir tarafa sokacağım şimdi.
İki tane.
Güzel. Bunu da Naruto için açayım abi. Bunu anime karakterleri. Bütün aile anime evde bunlar birbirine Naruto Sasuke diye sesleniyor bu arada. Kafayı yemişler. Bir tane daha açtım.
Yok.
Düşsene benim annem bana G. Ne yapıyorsun lan G? KFC falan dese olmaz. Anneciğim öpüyorum seni. Abi bir onlu daha açtık. Verir misin? Çantayı ver, gideceğiz. Vallahi başka UC'yi. Başka bir yere yatıracağım UC'yi. Bayağı anasını, kuzeyini, güneyini.
Abi benim bir tane taktiğim var, sandık taktiği.
Ne o?
Bak abi açacaksın, tam o altı full kırmızı olacak abi. Hani bu şu sandıklar şey geldiğinde orayı şeye basacaksın. Skip. Ondan sonra olacak abi.
Ne anlatıyorsun lan sen?
Anladın mı abi?
Ne anlattı bu?
Abi sandığı aç abi. Bir açsana abi, bak göstereceğim sana.
Açayım mı onu defa? Basayım mı?
Aynen bas abi.
Evet.
Bak skip'e basma abi. Skip var ya, oraya geçe basma abi, bekle.
Tamam.
Tam şu an basacaksın abi işte. Tam orada basacaksın abi.
Ha, ekrana diyor.
Alt bayağı kırmızı ya.
Anladın mı abi? Yok yok kırmızı
Bayağı kırmızı ama.
Ha.
değil abi, ben yanlış söylemişim. Bir tane daha aç abi.
Sen altı kırmızı yap full Alihan. Bunları böyle, bunları rengini kırmızı yap Alihan da olsun bitsin yani. Bütünden element uyduruyor şerefsiz ya.
Bak. Geç.
<laughs>
Sasuke?
Abi sen yanlış anladın ya.
Oğlum sen mal mısın?
Niye abi?
Naruto bir tane daha tokat vursana.
Abi bırakın beni ya. Ben susacağım.
Vurayım mı abi?
Ben sesimi kapatıyorum, konuşmayacağım ya. Vurma git ya, sen de niye vuruyorsun?
Arkadaşlar o kırmızı öyle değil, böyle çıkartıldı. Gel.
Şu an çıktı abi. Oha.
<laughs> Ya niye böyle çıkmıyor abi, ben anlamadım ki. Abicim bana çantayı ver, kırmızıyı istemiyorum ya. O kıyafet gerçekten çok kötü bu arada. Erkeklerin kıyafetleri bu aralar çok kötü. Hayır şimdi alacağım bunu. Bir ve oğlum çantayı ver lan. Lan çantayı ver, çantayı. Allah aşkına çantayı ver ya. Lan mor mor, alo mor mor. Çantayı verebilir misin PUBG Mobile? Rahat bir su geçirmezmiş. Bana ne anasını satayım ya. Allah'ım Allah'ım, bak bak verdiği salak salak şeylere bak. Bak bak bak. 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 Bak bak. Bak bak.
Abi çanta mor değil bu arada.
Oğlum bu ne ya?
Ne o?
Pembe abi.
Gene bomba çıktı.
Bak işte bu pembe abi. Bak pembe. Bak şu mor abi.
Bu gene tokat istiyor da. <laughs> Naruto bir tane daha aç şuna tokat.
Mor.
Abi çocuk perişan oldu yeter.
<laughs> Oğlum sen de gidip hayvan gibi vurmasana çocuğa. Vur derken dokandır diyoruz. Abi gerçekten çıkmayacak gibi. Hay şimdi kuzeyine gerçekten ver be kardeş. Oğlum bende var bunlar, versene bana şunu. Hadi. Bak ananı avradını ya.
Oo, iyi.
Oğlum istemiyorum bunu, istemiyorum istemiyorum. Tamam geldi, hoş geldi de. Çantayı ver.
Ha, aldın abi şu an.
<laughs> Bir tane tokadı vur buna gerçekten. Bu sefer sağlam vur.
Abi
Şunları tekli tekli açabilir miyim bir saniye? Abi çanta gelmedi ya. Oğlum kırmızı istemiyorum. Ne için diyeceksiniz? Çünkü zaten şeyi aldık. Destansı gösterici aldık ve şu an karakter artık kız ve bundan sonraki hayatına büyük ihtimalle kız olarak devam edecek. O yüzden bu çok önemli bir şey değildi. Ama tabii ki yeni gelen bir kutuydu. Olmasa olurdu bence. Çantayı alamadık. Sıkıntı o. Şu beleşleri de açalım abi. 9 tane de ayrı beleş kaldıydı. Onu abicim yeter ya. Ver oğlum hadi lan sona ver be. Hissettim verdi. Başını verdi. Çantayı alamadık. Çantayı alamadık. Çantayı alamadık ama sonuç olarak iki tane setçimizi aldık. Erkeğin bir şeyi var mı? Baksana erkekte animasyon gösterimi falan bile yok. Kızda var anasını satayım. Oğlum ne bu ya? Ben anlamadım ki. Niçin böyle bir şey yapmışlar? Yok abi, buradaki bu olaycımız bitiyor. Burada ekstra bir değişik kutu var. Bu PMC'nin turnuvanın kutusu. Bu arada futboliste buradan diğer takım neydi? Klas takımı. Aynen, futbolla klas takımına buradan gerçekten başarılar. Umarım güzel güzel işlerini yaparlar orada. Bunu açmıştık zaten. 179 tane burası var. Yok bulan bir buz diyarı çıkarmamız. Ha? Bak bir buz diyarı çıkartayım, tamam mı? Bir şey yapmıyorum. Ama bir size gelir. Gelir. Teselli ödülü ne? Tamam. Verdim abi. İlk onluyu verdim. Hadi.
bence çıkartacaksın abi.
Ben de öyle inanıyorum. Nedense bir buz diyarı çıkartacakmışım gibi hissediyorum. Sasuke bir quick up test. Bu ne oğlum? Hadi hadi bir tane buz diyarı. Karanlık katil giysisi. Bunlar var bende ya. Geç şu yokmuş. Tamam. Okey. Ver abi. 30. kutu. Olmadı. Üzdün beni. Beni bir tık üzdün. Tamam. Sıkıntı yok chat. Ver abi onu da.
Ulan ulan ya, silah gözüktü. Ono. Ne oluyor lan? Silah, aa bu bende yoktu. Çok iyi olur bu bana. Abicim verir misin buz diyarını? Parçasını alırız anasını satayım. Hani bir buz diyarı. Oo, afsuncu seti çıkardım. İyi mi bu? Yokmuş bende.
Kız şeyi.
Yapacak bir şey yok artık.
Kötü abi.
Senlik değil.
Aa, bir tane daha yüzgeç şapka. Asker dalgıç kıyafeti. Gayet güzel. Çok iyi ilerliyorum. İmsi sakin ol.
Ha, hissetti abi.
Neyi hissetti lan? Hadi be.
Pezevenk gömleğiymiş var.
Gerçekten pezevenk gömleği bu arada. <laughs> Game Bedel bana yazmış, diyor ki yanlış yapıyorsun. Fetihlerin gücü adına açacaksın diyor, olacak diyor bu sefer. <laughs> Fetihlerin gücü adına diyoruz. Ve bornoz. Ve silindir şapka. Ve buz diyarı. Hadi be. Ulan bir sevindim ya. Kaç tane kaldı lan bunda? Abicim bana buz diyarı verebilir misin? Daha 69 tane var. Gayet güzel, 69. İyi. Abicim. Abi. Ver artık ya. Bak strese girdim burada. Oğlum yüzde kaç lan bunu çıkartmak gerçekten?
Bu aslında yüksek biliyor musun? Ama M4'e galiba ayrı bir şey çekmişler.
Aa bitti lan sandıklar.
<laughs> Sasuke kafasını o kadar bir yedi ki beyni gitti arkadaşlar.
Kadar çabuk ya.
Onu bir... Bence o kadar mor var ki onların içinden bayağı en düşük budur diye düşünüyorum. Ona ayrı bir ayar çekmişlerdir ya.
<laughs> Abi ben neydim?
Yani evet. Abi verebilir misin? Hani bu şerefsizi güldürme. Ver bir.
Abi yanlış açıyorsun sen.
Nasıl açacağım ya? Al. Rahatladın mı Sasuke?
Şöyle değil abi. Yanlış açtın abi.
Nasıl? Nasıl?
Bas 10 defa abi. Aç bir. Sana geç dediğimde geçeceksin abi, tamam mı? Dur abi dur.
Geç dedin.
Abi geç daha demedim ya.
Bir şey geç demedi mi bu arada demeyecek.
Geç dediğimde.
<laughs> Dedi abi.
Abi dediğimde değil.
Naruto bir tane daha.
Bak abi sana geç dediğimde geçeceksin abi, tamam mı?
Tamam bak geri geçe basasım geliyor. <laughs> Öyle geç dediğinde geçeceğim deme.
Yok yok abi.
Bastım. Tamam.
Ön defa daha aç. Bekle. Bekle abi. Bekle bekle bekle. Geç.
Olmadı.
Bu olacak olacak abi.
Bastım açılmadı. Hepsi birden.
Aa bak bak. İşte bak güzel bir şansın var abi böyle.
Buz diyarı nerede?
Çıkacak abi işte böyle sen yap çıkacak. Bak nasıl açıyor.
Çıkmadı abi. Çıkmadı. Ulan bunu da geç. Kardeşim verir misin bana şu buz diyarını ya? Vermeyecek abi. Biz gene boşa deniyoruz bu buz diyarını. Ulan en son bana gerçekten geldiydi ama buz diyarı. Ondan sonra ben buz diyarı fullemeye karar vermiştim. Bende buz diyarı yoktu. Ben buradan gene bu kutuları böyle random açarken çıkartmışım. O videoyu hatırlayanlar bilir. Ondan sonra fullemiştim. Herkes bana dalga geçiyordu.
Daha geçen iş.
Ananı avradını ya.
Buz diyarı zannettim.
37 burada var. Burada var. Güzel. Bunu da açalım. Ver. Ulan bütün gelmiş geçmiş bütün kutuları açtık anasını satayım. Bak süreli geliyor. Bak süreli geliyor.
Alaka lan.
Oğlum niye süreli veriyorsunuz ya?
Klasik değil mi bu? Lan başka sandık aç.
Hayır süreli ver yani süresiz verirsen şey yapıyorlar herhalde.
Ha.
Ben anlamadım bu işi.
<laughs> Verme lan verme.
Gayet güzel. Gayet güzel.
Gayet güzel arkadaş. Oo, bir tane verdi.
Oo süresiz.
Güzel.
Oy.
Güzel bu.
Bu tava bende de var abi.
Güzel. Sana soran olmadı Sasuke. Oo.
Bunu da verdi.
Bizon da verdi.
Ha, vermedi ya.
Atma lan bombayı. Ha daha altta bir tane şeyi patlatacağım. Tamam, şunları da açalım abi. Ver kardeşim. Geç. Mükemmel. Mükemmel arkadaşlar. Dünya en iyi kutu.
<laughs>
Abicim biraz hissederek verebilir misin? Buradan ne verecek? Bana bak, ben size bir şey söyleyeyim mi?
Buradan garanti.
Ya tavayı verecek ya bunu verecek. Bize bunu vermeyecek ha.
Yok yok abi yok. Şey, o bez var ya bez. Bezi verecek abi kafalık olan.
Gösteremiyor. Abi bu şekilde oluyor. Güzelmiş bu arada, beğendim.
Bunu gümüşten alabiliyorsun abi.
Vallahi mumya işlesi bu geldi.
Aa.
Gayet güzel abi. Şimdi abi elimizde bir tane futbol sahası paketi var. Ne varmış bunun içinde? <laughs> Bu da süreli. Çıldıracağım. Ya bu BP sandığı. Bunları aç abi 9'unda. Çok güzel kazandık. Çok güzel kazandık. Başka ne var burada?
<laughs>
78 tane bu var. Şimdi bunları açacağım. Bunları birleştirelim.
Yukarıda mavi bir şey vardı.
Ne o?
Değil mi? Bir şey gördüm yukarıda. Mavi.
Ha, kış paketi bu. Kış paketi.
Kış paketi.
Güzel bu.
Ne o?
Baya güzel.
Bayağı.
Oo bunları bana gönder Barış abi.
Ya gönderiyorum şu an. Arkadaşlar bana popülerlik yollayanlara bugün bunları yollayacağım. Hemen. Aa, bu ne?
Bu şey abi azaltıyor.
Ha.
Oo, baya 360 UC azaltıyor ama benim nasıl
İndirim paketi.
Keşke klasikte kullansaydın abi.
360?
Geldi sandım abi.
Aa bak bunlar 720 UC diyor.
İşte 720 UC kesecek.
Aa! Lan çok güzel olurdu. Mesela ben 80 UC yaparsam iki tane mi açacak bana? Bir tanesi gitti mi yoksa ona? Ananı avradını gitti lan.
Nasıl yaptın abi?
UC bitmiş arkadaşlar. UC bitti. Tamam, devam edelim. Başka neyimiz vardı? Bir 78 tane de bu kutu var abi. Bunları da onlu onlu açıyorum. Ve artık bütün kutularımızı bitirmiş. Acımasız şampiyon şapkası.
Oo.
Bende varmış zaten. Tamam. Buradan bana bir kırmızı vermesi var mı? Gerçi bende bunun kırmızısı vardı. Acımasız şampiyon. Bu da varmış bende. Gayet güzel. Açalım.
Buradan klasik gelecek abi sana.
Bir onlu daha ver. Aynen, klasik parçacıklardan geliyor. O da güzel.
Parçacık vermesi daha iyi.
Aynen, parçacık ver abi bize. Bize parçacık ver. Oğlum bunlar değil ya.
<laughs> Nerede şu an abi?
Bu parçacık değil anasını satayım. Diğer parçacık kardeşim. Alo. Oğlum 122 bin tane gümüşüm oldu. M16'da geldi. Gayet güzel. Ver bir onlu daha. Söyle de o parçacığı istedik, o parçacık vermesi yemin ediyorum. Kırmızı mırmızı falan bir şey verir ha. Güzel. Ne yapacağım gerçekten bu kadar şeyi ben merak ediyorum parçacığı ya. Uçak da var. Tamam.
Aa uçak evet.
Şimdi bizim burada kaç tane parçamız oldu? 3 tane daha açabiliyoruz değil mi? 3.
Bir tane mağazadan al. 5 tane parçacık. Bir tane daha aç.
Onu da yapalım mı? Yapalım anasını satayım. Bütün işsizlikleri yapacağım bu videoda.
Belli olmaz.
Tamam. Bir açtık. İkinciyi açtık. Boş. Üçüncüyü açtık. Gene boş. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar biz bir de shop'a girelim. Şuradan bilmeyenler bilmeyenler de bilsin abi burada. Aa şunları da açabiliyorum. Neyse dur. Parçacıklar nerede? Bu kadar alabiliyoruz.
Niye öyle yaptın? Derken diğere gir öyle al. Boşuna inme buraya kadar.
E tamam, diğeri de aldık zaten.
Tam da aynı değil mi? Aynı.
Aynıymış. Aslan kafasını çıkartmamız yok mu lan?
Var abi.
Aha mevcut kuponum var. Ne?
Abi hepsi birlikte aç abi.
O klasik için o.
Kaç ucum var?
Yo. Kullanabiliyorum şimdi.
Ha.
10 tane açtım.
Lan çıkmadı ya.
Çıksa var ya, gerçekten mükemmel olur da öyle bir şey yok ama. Ver abi. Ver. Premium'dan o çantanın gelmesi var ama. Ananı ya.
Aa.
Abi gerçekten çantayı verse var ya, en umudumun bittiği an gelmiş oluyor. Ya aynısınız ya. Aynısınız anasını satayım. Ver gitsin işte. Gayet güzel abi. Gayet güzel. Mükemmel ya. Mükemmel. Ben şu kıyafetimi bir anda geldiğini hissettim.
Bir anda geldi.
Abi şuradan çok güzel bir, bu bizim yeni kaskımız mıydı? Aynen. Kaskıyla beraber bayağı uyumlu bu arada. Kaskla beraber gayet güzel oluyor. Çantamız, şimdi buna uygun bir çanta bulmak lazım.
Sonra.
Aa bak bu tatlı. En iyi bu ya.
<laughs>
En iyi bu değil mi? Royal puanlarından gene kutu arttı bu arada. 4476 tane. Bunlarla ne alalım? Kutu mu alalım?
Abi şey al ya. Yo yo, kutu alma abi, kutu alma. Metroyu al.
O kutunun yanındakinden al. Sarı şey var ya.
Metro metro.
Şu mu?
Aynen aynen.
Ha, boya aldın mı? Boya.
Aynen bunu al abi.
Aldım aldım boyaları. Alayım mı bunlardan?
Al abi al. Oo.
Al bakayım ne olacak onlar.
Ondan abi.
Kumara mı düşüyoruz
4
4000 tanem var.
yani cidden şimdi?
Uf.
Bas bas bas. Aynen. Şu an kumar yapacağız herhalde.
Dur.
Kumar değil abi. MK desenini alacaksın.
MK desenini alalım abi. Bir de MK desenini alalım. 373 tane aldık.
MK çok iyi abi.
Şimdi bunu çıkartmaya çalışacağız abi. Bunu da çıkartsak güzel olur. Tamam mı? Çünkü biz oradaki kutuların hepsini açtık.
O bende var abi.
Şimdi çalıştır. Bizim bayağı 98 bayağı bayağı bir adım ilerledi. Bir adım ilerlediğinde almamız lazım değil mi?
Aynen abi.
Bir adım ilerlediğinizde riske atmamanız gerekiyor.
Risk atmamak lazım.
Böyle böyle almanız gerekiyor. Bir daha.
Hadi iki ver be.
Aldık oğlum biz onu.
Ben
Almadın abi ya.
Vay ananı.
Sağa basman lazımdı.
Vay ananı avradını ya.
Bak ala bas abi.
Gerizekalılığımı hoş görün. İki atması lazım bize. İki atana kadar devam ediyoruz bu şekilde. Al abi. Dur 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 dur.
Ne yapıyorsun ya?
Aha ananı.
Aha 27 gitti.
Kardeşim şuraya gel.
Dur dur dur.
Ya kaybına sokacağım. Bak bu sıkıntı.
Bir şey diyeceğim. Dur dur bekle.
Hı.
Doğrudan ilerle yazıyor bak ücretsiz. Bassana ona be.
Ama direkt
Yo abi
Bir şeyler atmıyor mu?
gidiyor. Elindeki puan direkt gidiyor.
bazen şanslı olursa veriyor abi böyle.
2 verdi, 2 verdi.
Oha iki ver.
Güzel.
Oha 54 tane.
Almamız lazım bu arada şu an bunu.
Al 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 abi al.
Al al abi ya.
100 tane mi?
Yok yok hayır, devam etmemiz lazım.
103 tane.
Bu ne devamı ya. Keşke alsaydın abi.
Bu sefer geçirecek.
Yani ilerlemek. Evet süper.
Oo güzel.
Bir verdi.
201 tane.
Riskli. Ne diyorsun?
Kanka çok sıkıntı.
Al gitsin abi, al gitsin, al gitsin. Abi al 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 al.
Şimdi kaç istiyor bir dakika.
Abi çekmen lazım.
Evet evet.
Kaç tane istiyor MK? Bir dakika abi.
280 miydi 300 müydü?
384 tane istiyor. 384.
Abi 75'e bas ya.
Kaç tane var? 200 tane.
75 var ya.
Ama onu yapamazsan alamayacaksın ki.
Buna mı basayım? Evet.
Riske girmezsen.
Hayır.
Aa, alabilir misin?
Yetmeyecek.
Tekrardan başla.
Yetmeyecek. Ben al diyorum.
Abi sen hayır ekliyor.
Abi sen şu
Almam
Adam
durağında kaç yazıyor 5.
lazım.
durakta abi?
Almam lazım.
alma abi ya alma.
Almam lazım.
Keşke almasaydım.
Almam lazım oğlum. Almam lazım. Şu an.
Abi ekleyecek bir daha.
Barış abi bak 98 yazıyor 5.
Abicim bir dur.
durakta.
Dur abicim. 3 defa 3. de geçebiliyoruz. Yani bizim zaten yetmiyor garantiye, anladın mı? O yüzden almamız lazım. Orada kaybedersek direkt gidiyordu yani.
Boş kumar.
Alacağım alacağım. 2 atana kadar alıp öyle deneyeceğim abi. 2 attı lan bu sefer de. İlerleyeceğim.
Abi al ya. Vallahi ya.
İlerleyeceğim. Alayım mı ilerleyeyim mi?
İlerle ilerle.
Almam lazım gibime geliyor.
İlerle ilerle ilerle. Daha ucuz şu an ucuz. Onar onar gidiyor, bir şey olmaz. Garanti şu an.
Şu an ilerleyemem. Al abi bir daha.
Bir daha gelir bence.
Al.
Aynen şu an 200 vardı. 250 mi oldu? Kaç oldu? 275.
275 oldu.
100 tane kaldı. Yapılabilir.
Alçık. Alçık yapmamız lazım.
Alçık.
Yani bundan faillersek
Hesapla bir. Alçık. Olmaz ki ama. Yetişmez ki abi.
Abi alçık yaparsan
Şimdi 10 60 puan verir.
287. Biraz kumar oynamamız lazım. Gerek yok. Al al çık abi.
Al çık bunda.
Al çık al çık. 384 tamam. Bu arada 2 daha verdi gene.
hangi tane?
Çok iyi. Bu arada arkadaşlar sizler de bunu daha yapmadıysanız yapın. Onu söyleyeyim size. Vardır yani. Her bütün hesaplarda var bu. Bilmeyenler için söyle. Gene 2 verdi lan. Bak gene 2 verdi. Şu an yetti galiba.
Allah bak gidiyor. <laughs>
Şu an alabiliyoruz ya artık.
Aldın abi aldın.
Oo.
Şimdi kumara girmemiz yok mu?
MK 14'ümüzü de aldık. Şimdi kumara giriyoruz abi. Bekle şunları da bitirelim. Ver abi. 1. Ama al çık. At lan bizi ikili. Bak ya. Oğlum niye böyle oldu? Ana. 3 defa verdi demeyecek üst üste ya. Bak.
Şimdi istiyoruz diye atmayacak. Vallahi bizi delirtecek bu ya.
Aha.
Aha verdi.
Oğlum niye bir gösteriyor?
Oha.
Oha.
Oo.
31 tanemiz kaldı abi.
Çok iyi. Evet. Evet.
Aga be.
Mantıksız bu arada şu an bunu basmak. Bekle.
Abi ne aldın ya?
<laughs> Geri 2 verdi. Çok iyi. Çok iyi. Ben bir şey daha alacağım gibi. 110 oldu lan. Ne alabilirim burada? Tavayı alabilirim.
Zorlayabilirsin.
Tavayı zorlayabilirim aynen.
Ya da klasikleri al abi. Eğer alamazsan şeyi.
Al abi.
Havayı.
Ulan hesabı fullüyorum ana. Bir kutu açımda hesabı fullledik. O olan olmayan her bir şeyi aldık anasını satayım. Ver abi ikili. İkili ver alayım o tavayı. Vermezse ikili alamayacağız.
Aldın aldın abi. Yo, aldın.
Alamadık. Ulan be.
134 imkansız.
Bence biz boya alalım. Tamam mı? Boya önemli bir şey. Yoksa kutu mu alalım? Kutular almışım zaten.
Ne
Abi biz boyalarımızı alalım. Bayağı karlı çıktık zaten ya. İyi iyi.
O sıfır kaldı abi.
Gayet güzel bir kutu açılım videosu olduğunu düşünüyorum. Baksana her bir yerde ışık yanıyor abi. Her bir karakter uyuşmazlığı demiş. Bak her bir yerde bir ışıklarımız yanıyor. Gayet güzel bir. Burada pezevenk gömleğimiz bile var anasını satayım. Nerede?
Şurada vardı demeyecek gerçi. Her neyse güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Her sezon bildiğiniz üzere buraya pasları biriktirip elimden geldiği kadarıyla tekrardan sizlere böyle sezon sonu açmaya çalışıyorum. Yeni sezon geldiği zaman gene bir şeyler yapmaya çalışacağım sizler için. Yeni sezon geldiği zaman da o videoda zaten görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve halen de abone değilseniz abone olup tüm bildirimleri ekranda gördüğünüz gibi açmayı unutmayın abi. O çizgicikler açık olsun. O yanında o iki tane tırnak işareti açık olsun abi. Ve dediğim gibi 2 milyona çok hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Tamam, biz de sizlerin elinde. Bu halen de abone olmayanlar olabilir ve bu yolda bizi destekleyebilir. Ekrana gördüğünüz videolardan hangisini izlemek isterseniz de gidip onları izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla. Bu arada dünkü o en iyi vuruşları izlediğimiz video gerçekten çok mükemmeldi. İzlemeyenler varsa o videoyu izlesin. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.
Barış abi. Abi tavukları atsana bana.
<laughs>
Videoyu kapatmamıştım.
Abi bana Sasuke bıçak attı.
Senin millet gerçek yüzünü görsün. Videoyu kapatmamıştım. Yüzsüz. Bir tokat daha.
Kapat abi keser. Şey Alihan abi keser misin?
Bir tokat daha. Bir tokat daha at. Kesmiyor. Bir tokat daha at.
Atma atma ya.
Atayım mı abi?
At at.
Git ya. Barış abi. Lan vurma vurma. Bak ne vurdu bana ya.
<laughs> Bay bay.